Olmadan
Ekonomiyi nasıl buluyorsun?
Abi alkışlayacağız.
yani ekonomi hiç iyi değil. Yani şuradan dayıyla ya hakaret olmuyor.
Abi ben de CHP'ye oy veriyorum, var mı?
Şuradan nasıl?
İyi değil diyor.
İyi değil tabii ki de.
Ben de PK.
Evet.
Ama Suriye'nin halini görüyorsun değil mi?
Evet, evet.
Libya'nın halini de görüyorsun.
Görüyorum.
Afgan halini görüyorsun.
Evet.
Nakolluk yapmayalım. Anladın mı?
Yo, bizim onunla alakamız yok ki.
Yok okul okuma mı, itmen günü de bilmem ne.
Bizim yok öyle ama doğrular.
Terör olma, terör olma. Her türlü desteği sana vereceğiz. Gerçeği konuş. Sen şu anda özgürlüğü olarak Türkiye'de rahat rahat yaşıyorsun.
Yok, biz gerçeği konuşuyoruz zaten. Biz Allah'a şükür, biz Allah'a şükür gerçeği konuşuyoruz.
Yalan konuşma, yalakalık yapma.
Yok vallahi Allah'a şükür biz gerçeği konuşuyoruz.
He?
Her şey bellidir burada yani.
Allah'a şükür. Memlekette bak. Herkes eline 4 milyar 5 milyar telefon var.
Evet.
Yok ekonomik iyi değil.
Ya 4 milyar 5 milyar dayılar zaten hep böyle.
Şu abiler bayanlar burada var. Götünü rahatla düzeltiyorsunuz.
Dayılar geliyor.
Ya beni konuşturmayın.
Dayılar hep geliyor zaten, telefonu çıkar, şunu çıkar, bu çıkar. Ya telefonla her şey olmaz yani, herkes telefon alır. Bu normal bir şey. Adam gidiyor 3 milyar maaş alıyor.
Ben kördüm, kör. Ben kördüm.
E ben de Kürdüm.
Ben kördüm.
Ben de Kürdüm dayı.
Birbirimize düşmeyelim. Ben kördüm.
Biz birbirimize düşmüyoruz.
Bak yavşak kadın şu özür dilerim bayanlar. Ne diyor?
Ne diyor?
Birbirimizi düşmeye çalışıyorlar.
Ya öyle zaten.
Şu bir.
Tabii ki de ben de o yüzden diyorum ya.
Niye?
Ben de o yüzden diyorum Selahattin Demirtaş diyorum.
Niye onun bir cevabını var? Sebebi niye? Sebebi niye?
Sebebi niye? Irkçılık yapıyor. Faşistliktir yapıyor.
Niçin ırkçılık yapıyor?
Niye yapıyor? Ben de sana soruyorum. Niye yapıyor? Söyle dayıcım, niye yapıyor?
Sen iyi de düşün, ondan sonra ben sana cevabını vereyim.
Tamam, ben düşündüm, ben biliyorum niye yaptığını.
Çık, konuşma, konuşma.
Dayı ben de Kürt'üm ona bakarsan. Karşılıyım.
Sen şimdi sana konuşması sana gelmez. Son sıra sana gele konuşmadı.
Evet. Son sıra ona gelecek. Yani ben düşüncem böyle. Yani burada kimse kimsenin düşüncesini yargılayamaz. Ben her zaman da çıkıp söylüyorum. Benim oyum HDP'ye. Bitti, bitti. Bu kadar.
Merhaba gençler. Eğer bir dayı yanınıza gelip size siz hatırlamazsınız yeğenim, CHP döneminde ekmek karneyle alınıyordu derse ve o dayıyı dövebilecek güçteyseniz direkt sen nereden hatırlıyorsun amına kodumun çocuğu deyin. Eğer o dayıyı dövebilecek güçte değilseniz de siz nereden hatırlıyorsunuz beyefendi, mümkünse öğrenebilir miyim lütfen deyin. Çünkü bir insanın ekmeğin karneyle alındığını hatırlayabilmesi için minimum 80 yaşında olması gerekiyor. Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girmedi fakat çoğunluğu tarım sektöründe çalışan erkeklerin ihtiyat olarak sınıra yığılmasından ve ordunun gıda ihtiyacına öncelik verilmesinden dolayı 1945'li yıllarda ekmek kıtlığı yaşandı. O dönem sadece Türkiye'de değil bütün Avrupa'da ekmek karneyle dağıtılıyordu. 70 milyon insanın öldüğü bir dönemde evet bir zahmet ekmeği karneyle aldık. Aslında dayılar haklı. O dönem yönetimde AKP olsaydı ekmek karneyle dağıtılmazdı. Çünkü ekmek olmazdı. AKP bütün ekmeği yandaş elitlere verirdi.